Merhaba. Ruhsal check-up. Evet, bundan bahsedeceğim biraz. iki bin on beş yılında sevgili hocam Ruth Rendely bana bu tekniği aktardı. Öncesinde epeyce bir psikik testlerden geçtik. Ondan sonra da e, bu okumayı nasıl yapabileceğimi e, öğretti. Bugün artık e, beş yıldır yoğun bir şekilde Türkiye'de bunu yapıyorum. Nedir ruhsal check-up? Evet, öncelikle Rendely metoduyla kişinin aurasını tarıyorum sezgisel olarak ve aura üzerinde o kişiyi engelleyebilecek olan bazı olumsuz enerjetik etkilerin olup olmadığına bakıyorum. Yani büyü gibi, nazar gibi ya da olumsuz düşünce biçimleri gibi. Hatta bazı doğa ruhları, elementaller musallat olabiliyor. Onlara bakabiliyorum ve eğer böyle bir olumsuz etki varsa onu e, temizleyebiliyorum yaptığım şifayla. Onun haricinde kişinin kaç tane koruyucu meleği olduğuna bakıyorum. Koruyucu melek dediğim daha çok kişinin hayatını arzu ettiği gibi yaratabilmesinin e, ne kadar mümkün olduğunu gösteren bir sayı bu. Yani bizim aslında yaratım gücümüzü ölçen bir sayı. E, işte genelde iki üç oluyor kişilerde ama bazen e, daha yüksek olabiliyor. Bizim arzumuz bunun yüksek olması. Bu sayıyı nasıl artırabilirsiniz? O konuda size bir teknik öğretiyorum. Eğer bazen de çünkü karanlık melek olabiliyor. Eğer böyle bir karanlık melek varsa, karanlık melekler de aslında koruyucu melekler gibi ama bazen biz çok yoğun, e, stresli süreçlerden geçiyoruz ya da acılı ya da öfkeli. O zaman da evren zannediyor ki biz bunu deneyimlemek istiyoruz. Çünkü evrene göre olumlu olumsuz ayrımı yok. O bakımdan da bu karanlık melek e, devreye giriyor. Biz tabii bunu istemediğimiz için o karanlık meleği de temizleyebiliyorum. Onun haricinde esas önemli nokta ruhsal enerjilerinize bakıyorum. Yani aslında bir tane ruhumuz yok, daha fazla ruhumuz olabiliyor. Yani ruhsal enerjimiz olabiliyor. Bu bedenimizi bu daha yüksek bilinç boyutlarına ait ruhsal enerjiler yönetebiliyor.
Sizin ruhsal enerjilerinizin kökenlerini, bunların yeteneklerini ya da işte ruhsal amaçlarını sezgisel olarak yine tespit edebiliyorum. Ve bu sayede aslında bu hayata niye geldiniz? Ne yapmak istiyorsunuz ve doğuştan sizde var olan yetenekleriniz neler, bunları öğrenebiliyorsunuz. Onun haricinde genel olarak çakralarınızın durumuna bakıyorum. Enerjetik alerjileriniz var mı? Onlara bakıyorum. Örneğin E M F, yani kablosuz iletişim ağları çok sık kullandığımız, bunlara karşı alerjisi olanlar var. Bu konuda e, nasıl korunabilirler e, ya da nasıl arınabilirler, o yöntemleri öğretiyorum. Bir de potansiyel fiziksel rahatsızlıklarınız neler olabilir önümüzdeki süreçte, o konuda size ipuçları veriyorum. Evet, ruhsal check-up dediğimiz genel olarak değerlendirme bunlardan ibaret. Bu analizi ben, siz bana bir fotoğrafınızı, portre fotoğrafı, ondan sonra isim soyadınız ve doğum tarihiniz, eğer bilmiyorsanız nüfus cüzdanında yazdığı şekilde bana gönderiyorsunuz, WhatsApp veya başka online bir yöntemle. Sonra ben bu analizi yapıyorum. Size rapor olarak gönderiyorum. Ardından bir telefon görüşmesi yapıyoruz ve o görüşmenin sonunda bir şifayla arındırmayı gerçekleştiriyorum. Eğer ihtiyaç varsa daha sonra seanslarla devam ediyoruz veya esas benim arzu ettiğim, size çeşitli teknikler ve eğitimler öneriyorum ve bunlar sayesinde siz kendinizi bu ortamda daha arı tutabilecek, daha mutlu ve dengeli bir hayat yaşayabilecek yöntemlere kendiniz kavuşmuş oluyorsunuz. Evet, ruhsal check-up olarak isimlendirdiğim çalışmamı bu şekilde özetleyebilirim.